Şekilde D bir, D iki, D üç doğruları paralel ve x artı z eşit yüz otuz iki derece ise x eksi y farkı kaç derecedir? Şimdi burada D iki, D üç paralel diyor. Şu D ikiyi de şu yönde aynen uzatırsak D üçe paralel verilmiş. O halde dikkat ederseniz şuradaki yetmiş derecelik açımızla şu y artı z toplamı iç terstir, birbirine eşittir. O halde y artı z toplamı kaç dereceye eşit yazabilirsiniz? yetmiş dereceye eşit yazabiliriz. Bir de x artı z yüz otuz iki vermişti bize. Bu iki denklemi alt alta yazalım. Buradan bizden x eksi y farkı isteniyor. X eksi y farkını bulmak için birinci denklemi ne yaparız? İkinciden çıkartırız. Çıkardığımızda eksi z artı z birbirini götürür. X eksi y eşit olacaktır bu durumda yüz otuz iki eksi yetmiş. yüz otuz ikiden de yetmişi çıkartırsanız kaç derecedir? X eksi y farkı altmış iki derecedir.